Hepinize merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçiyor haftalarınız? Oyunları beğeniyormuşsunuz. Haberinizi alıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar şimdiden. Ve bugün sizlere ekmek masalını anlatacağım. Ekmek masalı şöyle başlıyor. Şimdi hepimiz o gün karnımız çok acıktı mesela. Ay, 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 çok acıktı karnım, çok acıktım, çok acıktım. Ve fırıncıya gitmek istedim. Dolaba bir baktım ki dolapta hiç ekmeğim yok. Ekmek sepetine baktım, orada da ekmeğim kalmamış. Ne yapacağım, ne yapacağım derken aklıma fikir geldi. Fırına gittim. Fırıncı abi, ya ekmekçi abi, benim karnım çok acıktı. Bana ekmek verir misin? Deyince fırıncı, siz hepiniz aynısınız. Canınız bir şey istediğinde hemen gelirsiniz. Ama bizim neye ihtiyacımız olduğunu hiç sormazsınız. Öyle deyince şaşırdım. Ne oldu fırıncı abi, ekmekçi abi? Neye ihtiyacınız var? Öyle deyince fırıncı ekmekçi abi, yani bak sana ekmek verebilmem için benim una ihtiyacım var. Eğer bana un getirirsen, hem de bir çuval un. Eğer bana un getirirsen ben de sana ekmek yapıp veririm. Düşünmüş. Tamam, kabul ediyorum. Gidip sana un bulup geleceğim. Gittim. Nereye gitmem lazım diye düşündüm. Ha, değirmenciye gitmem gerekiyor. Evet, değirmenciye gideceğim. Ondan un isteyeceğim. Un isteyeceğim. Evet, gidiyorum. Değirmenciye geldim. Değirmenci abi, değirmenci abi. Evet, bana un verir misin? Ben onu ekmekçiye, fırıncıya götüreceğim. Bana ekmek yapıp verecek. Evet. Nasıl yani? Değirmenci demiş ki, siz hep böylesiniz. Canınız bir şey isteyince gelip istemeyi biliyorsunuz. Ama bana neye ihtiyacın var diye sormadın bile. Düşünmüş. Peki değirmenci abi, neye ihtiyacın var? Söyle, ihtiyacın olan şeyi karşılayabilirim ben. Değirmenci düşünmüş ve demiş ki, eğer bana buğday getirirsen ben de sana o zaman un veririm. Hem de bir çuval un. Çünkü değirmenci demiş ki rüzgar yok. Rüzgar olmadığı için de ben de değirmen dönmüyor. Değirmen dönmediği için de buğdayım yok. Buğdayım olsaydı sana un verebilirdim. Düşündüm o zaman, tamam. Tamam peki sana buğday getireceğim. O zaman buğday getirebilmem için çiftçiye gitmem lazım. Evet, çiftçi.
Çiftçiye gittim. Çiftçi abi, çiftçi abi, hemen bana buğday vermen lazım. Eğer buğday verirsen ben onu değirmenciye götüreceğim. Değirmenci de buğdayı öğütecek, un yapacak. Unu da ben fırıncıya vereceğim. Fırıncı da bana ekmek yapıp verecek. Evet. Çiftçi, ah siz hepiniz aynısınız. Bir şey istemeye geldim. Hep istemeyi biliyorsunuz. Ama bana hiç neye ihtiyacım var, bir şey lazım mı diye sormadın bile. Neye ihtiyacım var çiftçi abi, sana soruyorum o zaman. Baksana, hiç gübrem yok. Tarlaya koymak için gübreye ihtiyacım var. Tarlamda hiçbir şey kalmadı. Eğer bana gübre getirirsen onları güzelce böyle tarlaya koyarım. Onlar çık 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 buğday olur. Sen buğdayı alırsın, değirmenciye verirsin. Değirmenci un yapar, unu verir sana. Sen onu götürürsün ekmekçiye. Ekmekçi de sana ondan ekmek yapıp sana ekmeklerini verir. Düşünmüş. Tamam, o zaman sana gübre getirmek için şu ileride büyük bir tarla var. Onun orada koyunlar vardı. Hemen o koyunlara gideyim. Koyunlara gitti ve gittim o koyunlara. Koyunlar, koyunlar, benim hemen gübreye ihtiyacım var. Bana biraz gübre verir misiniz? Koyunlar me me. Yani baksana, ot yok demiş koyunlar. Etrafa bak. Yağmur yağmadığı için bizim hiç otumuz yok. Her taraf kupkuru. Evet, baktım kuraklık var burada. Yağmur yağmadığı için otlar çıkmamış. O zaman bize su lazım değil mi? Evet, yani koyunların ota ulaşması için ben çayır çimene gideceğim ki çayır çimenleri birazcık bulmam lazım. Onların suya ihtiyacı var. Eğer onlara su verirsem, otlar yeşerir ve yeşeren otları koyunlar yer. Koyunlar yediği için gübre yaparlar. Gübreleri çiftçiye veririm. Çiftçi buğday oluşturur, buğdaylar yapar. Buğdayı değirmenciye veririm. Değirmenci buğdaydan un yapar. Unları da ekmekçiye götürürüm. Evet, çok iyi. Ekmekçi de bana ekmek verir. O zaman çayır çimen, çayır çimen. Hiç suyunuz yok. O zaman şu ileride büyük bir dere vardı. O dereye gideyim. O dereden yardım alayım o zaman ben. Hemen Ve dereye geldim. Dere, bana çok çabuk acil bir şekilde su lazım. Çünkü çayır çimene vereceğim. Evet. Nasıl yani? Dere. He, yatağın çok pislenmiş. Evet. Dere yatağı pislenmiş. Su akıp oradan gidemiyor. Her yerde çöp var. İnsanlar piknik mi yaptılar burada? Neden her yere çöplerini atmışlar? Arkadaşlar, insanlar yaptıkları, yedikleri şeylerin çöplerini dere yatağına atmışlar. Derenin içine atmışlar. Her tarafta pislik var. Bunların önce temizlenmesi gerekiyor. Anladım. Nasıl yapsak o zaman? Tamam, bunu ben yapabilirim. Olur mu dere? Dere kabul etti ve derenin her tarafındaki çöpleri benim temizlemem gerekiyor. Çıkırt çıkırt poşetlerin içine. Evet, güzel. Hemen çöpleri güzelce toplamam gerekiyor. Çünkü derenin temiz olması için. Evet, çöpleri güzelce topladım. Onları poşetini güzelce bağlamam gerekiyor. Çıkırt, çıkırt, çıkırt. Evet, şu köşedekileri de alacağım. Onları da koydum. Çok güzel oldu. Dere şırıl şırıl akmaya başladı ve sular çayır çimene ulaşmaya başladı, toprağa ve çayır çimende çıkır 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 otlar yeşerdi. Ve o yeşeren otları koyunlar me me yemeye başladılar. Onlar yedikçe ve gübreler oluşmaya başladı ama
Çok pis kokuyor.
<laughs> evet, gübreler oluştu ve ben bu aldığım gübreleri eldivenime taktım. Topladığım gübreleri kime götürdüm? Çiftçiye götürdüm. Çiftçi gübreleri tarlasına serdi ve buğdaylar oluştu. Oluşan buğdayları değirmenciye götürdüm. Değirmenci bu buğdayları hemen una dönüştürdü. Ve oluşan unu kime götürdüm? Ekmekçiye, yani fırıncıya. Fırıncıya götürdüm. Al bir çuval un sana. Verdim unu ve artık ekmek istiyorum senden. Gerçekten sen çok acıkmışsın bu dediklerimi yaptığına göre. Ve ekmekçi ekmeği yaptı, pişirdi ekmeği, verdi bana.
Nefis, nefis olmuş ekmeğim. Evet, gördünüz mü? Ekmeğin nasıl meydana geldiğini, nasıl oluştuğunu, ekmeğin nasıl yapıldığını hep beraber görmüş olduk. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşça kalın.